Şu anda sanat tarihinin en kanlı eserlerinden birine bakmaktayız. İki kadın bir adamın üzerine çullanmış ve feci bir infaz gerçekleştirmekteler. Eserin tekniği ve şiddeti hiçbir eserde görülmemiş güçte. Dinsel bir hikayeyi daha önce bu şekilde resmetmeyi çok az sanatçı aklına getirebilmiştir. Fakat eserin sanatçısı konuyu adeta takıntı haline getirerek olayın tüm sürecini tekrar ve tekrar resmedecektir. Orta Çağ Roma'sında yaşamış tarihin ilk kadın sanatçılarından Artemisia Gentileschi neden bu konuyu bu kadar çok sevmiş olabilir? Yaptığı hemen her resimde kadınları hikayeden bağımsız ele alarak onlara böylesi bir güç ve kudret affetmesinin nedeni ne olabilir? Roma'nın karanlık sokaklarında genç bir kadın sanatçının yaşayacakları dünya sanat tarihini derinden etkileyecektir. Artemisia Gentileschi bin beş yüz doksan üçte Roma'da doğduğunda doğduğu ev bir atölyeydi. Sıralanmış boyalar, yağ kokusu, sert kıllı fırçalar, keten kumaşlar ve kömürle çizilmiş eskizler. Dünyaya gözünü açtığı yer bir ressamın nefes aldığı, düşündüğü, kavga ettiği bir alan, adeta bir düşünce laboratuvarıydı. Babası Orazio Gentileschi, Caravaggio ile yakın bir ressamdı. Orazio bin altı yüzlerin başında henüz kendini bulmaya çalışan ama usta isimlerle aynı mahallede nefes alan bir sanatçıdır. Daha önce iki bölüm halinde yaşamını ele aldığımız Caravaggio, Rönesans'ın insanı tanrısallaştırıp kusursuzlaştıran estetik anlayışını yerle bir eden ve Tanrı'yı insanlaştırıp ölümlü hale getirmeyi hedefleyen barok sanatının ustasıydı. Caravaggio hiçbir kuralı tanımadığından ve gangster ruhlu bir İtalyan olduğundan başını sık sık papalıkla belaya sokuyordu. Fakat onun yakaladığı estetik dil aradan geçen neredeyse beş yüz yıla rağmen halen dünya sanat tarihini etkilemeye devam etmektedir. Artemisia'nın çocukluğu, Caravaggio'nun Roma'da en kışkırtıcı eserlerini yaptığı yıllara denk gelir. Caravaggio'nun kavgaları, tutuklanmaları, tablolardaki kana bulanmış aziz figürleri. Tüm bunlar Artemisia'nın çocuk belleğine görsel şoklar gibi kazınmış olması muhtemeldir. Caravaggio'nun gerçeği çarpan, övgüsüz ve acımasız naturalizmi bu genç kızın iç dünyasında yankılanmaya başlamıştı bile. otuz yaşına yeni basan annesi Prudenzia bin altı yüz beşteki ani ölümü Artemisia'nın henüz on iki yaşında annesiz kalmasına yol açtı. Evde artık sadece erkek kardeşleri ve ressam babası vardı. Bir genç kız için Roma'nın patriarkal atmosferinde bu yalnızlığın ve kırılganlığın sessizce içe çöktüğü bir dönemdir. Üstelik kendisi de çocuk olan Artemisia'nın artık bakması gereken üç erkek kardeşi vardır. Artemisia derin bir kalabalık içerisinde yalnız kalmışa benziyordu. Sığınabileceği tek liman babasının resim atölyesi olacaktı. Ne var ki on yedinci yüzyıl İtalya'sında kadınlar için çok fazla kariyer seçeneği yoktur. Dönemin kültürel normları kadınlara ya manastıra katılmak ya da anne olmak gibi iki yol belirlese de Artemisia'nın planları farklıydı. Babasının atölyesinde tanıştığı resim sanatına tutkuyla bağlanan Artemisia, onunla birlikte çalışan erkek kardeşlerinden ve öğrencilerden daha fazla heves ve yetenek göstermişti. Ancak toplum, Artemisia gibi aristokrat olmayan bir kadının meslek olarak resimle ilgilenmesini uygun görmemekteydi. Aslında sanat tarihinde saklı kalmış bazı kadın sanatçılar vardı. Sofonisba Anguissola ve Lavinia Fontana gibi kadın sanatçılar varlıklı ailelerdendi ve çocuklarına yardımcılar bakarken resim yapmayı sadece hobi olarak sürdürebilmişlerdi. Buna rağmen babası Orazio bir süre sonra Artemisia'nın fırçasının özgünlüğünü gördükten sonra ona ders vermesi için arkadaşı ressam Agostino Tassini'nin atölyesine göndermeye karar verdi. Agostino Tassi, perspektif ve manzara konusunda dönemin en önemli sanatçılarından biri olarak kabul ediliyordu. Üstelik dönemin otoriter papası onuncu Innocentius ile de arası iyi olduğundan oldukça popüler bir sanatçıydı. Orada onun için bir tür ikinci doğum gerçekleşti. Diğer erkek öğrencilerin aksine Artemisia yalnızca teknik becerilerle ilgilenmiyordu. Modellerin yorgun bakışlarında, giysilerin kırışıklıklarında, kadın bedeninin aşağılanmış ama dirençli duruşlarında bir şey arıyordu. Kendini. on yedi yaşında yaptığı Susanna and the Elders sanatsal anlamda olağanüstü bir iştir. Ama bu tabloyu anlamak için onun sadece teknik başarısını değil, duygusal içeriğine de bakmak gerekir. Gentileschi'nin tablosu Daniel'in kitabında Susanna ve Yaşlılar hikayesini tasvir etmektedir. İbrani bir kadın olan Susanna, iki röntgenci yargıç tarafından kocası olmayan bir adamla cinsel ilişkiye girmekle suçlanmıştır. Yargıçlar Susanna'nın yıkanışını izlemiş, sonra da ona yaklaşmaya çalışmışlar. Susanna da bunu reddetmişti. Misilleme olarak kadının adını lekelemek için sadakatsizlik söylentisini yaydılar. Kasaba halkı yargıçlara inandı ve Susanna'nın öldürülmesini istedi. Daniel adında bir çocuk yargıçların iddialarındaki çelişkiyi fark edecek ve onların tek tek sorgulanmasını önererek olayların nasıl geliştiğini sorgulayacaktı. Her yargıç farklı bir hikaye anlatarak kendi iddialarını çürütünce Susanna'nın adı da temize çıktı ve kasaba halkı bunun yerine yargıçların öldürülmesi gerektiğine karar verdi. Artemisia, Susanna'nın vücudunu cinsel bir teşhir nesnesi olarak değil, tehdit altındaki bir ruhun zırhsız hali olarak betimler. Susanna bu tabloda utanmaz değildir, aşağılanmış ve acı içindedir. İşte bu Artemisia'nın sanattaki ilk başkaldırısıdır. Kadınları çırılçıplak çizen erkek ressamların aksine Artemisia kadınların ruhunu soymayı tercih etmiştir. Bu eser sanki kendi kendini gerçekleştiren bir kehanet gibi sanatçının yaşamını tamamen değiştirecek bir olayın da ilk işaret fişeği gibiydi. Orazio ve Agostino Tassi bin altı yüz on birde Roma'da Palazzo Pallavicini Rospigliosi'deki Casino delle Museum'un mahzenlerini süslemek için birlikte çalışıyorlardı. Mayıs ayında Tassi, Gentileschi'nin evine gitti ve onunla yalnızken Artemisia ile zorla birlikte olmaya çalıştı. Başka bir adam olan Cosimo Corli de cinsel saldırıya katıldı. Aslında olay sırasında Gentileschi yalnız değildi. Annesi öldükten sonra babası evlerinin üst katını Tuzia adında bir kadına kiralamıştı ve Artemisia da onunla arkadaşlık kurmuştu. Artemisia cinsel saldırıya uğradığı gün Tuzia'dan yardım istedi ama Tuzia onu görmezden geldi ve neler olduğunu bilmiyormuş gibi davrandı. Bağırışlar, haykırışlar, yalvarışlar. Hiçbir şey gözü dönmüş bu adamları durdurmaya yetmemişti. Bu yalnızca fiziksel değil, varoluşsal bir saldırıydı. Artemisia'nın kendi bedeni kendi sanat alanında çiğnenmişti. Cinsel saldırı onun kadın olmasından çok özgür ve yetenekli bir birey olmasına yönelik gibiydi. Artemisia evleneceklerini düşündüğü için Tassi'nin istismarına bir süre sessiz kaldı. Hatta zaman zaman onunla cinsel ilişkiye girmeye başladı. Bunun iyi olmasına ve geleceğini güvence altına almasına yardımcı olacağını düşündü. Ancak Tassi onunla evlenme sözünü bozdu. Orta Çağ normları gereği bir erkek bir kadının namusuna el atarsa evlenerek onarıcı bir son sağlar ve konu kapanırdı. Fakat zaman içerisinde Artemisia kandırıldığını fark edecekti. Çok geçmeden babası Orazio Roma mahkemelerine başvurdu. Fakat bu dava suçludan çok mağduru yargılıyor gibiydi. Günümüze de ulaşan mahkeme kayıtlarından öğrenildiğine göre yedi ay süren dava boyunca mahkeme heyetinin aşağılamalarına, karşı suçlamalara ve işkenceye maruz kalacaktı. Ancak genç kadın her şeye rağmen sonuna kadar kendini savunma cesaretine sahipti. Dava süresince Tassi'nin karısını öldürmeyi planladığı, baldızı ile zina yaptığı ve Orazio'nun bazı resimlerini çalmayı planladığı da ortaya çıkacaktı.
Duruşmanın sonunda Tassi suçlu bulundu ve hiçbir zaman uygulanmamasına rağmen Roma'dan sürülmesine karar verildi. Ne var ki Tassi'nin çok yakın dostları vardı ve ceza hiçbir zaman gerçekleşmedi. O dönem Roma'sında bir erkeğin sanatı ve toplumsal yeri bir kadının onurundan daha değerliydi. Ama Artemisia'nın kaybı yalnızca adaletin inkarı değildi. Artık Roma'da yaşaması, sipariş alması, bir kadın ressam olarak saygı görmesi imkansız hale gelmişti. Tassi davanın ardından Roma'da çalışmaya devam ederken Artemisia için böyle bir şey artık mümkün değildi. Davadan bir ay sonra itibarını korumak için cömert bir çeyiz karşılığında Floransalı ressam Pietro Antonio Stiattesi ile evlenerek Floransa'ya yerleşmek zorunda kalacaktı. Stiattesi kendisinden kırk yaş büyük, pek bir başarı gösterememiş, alkolik ve kumarbaz bir adamdı. Dört çocuğu dünyaya gelecek, yalnızca kızı Prudentia hayatta kalabilecekti. İçine çekildiği karanlıktan sahip olduğu tek silah fırçasıyla çıkan bu kadın, Floransa'ya yerleştikten sonra sanat çevresinin ilgisini çekmeye ve birçok kişi tarafından tanınmaya başlayacaktı. Artemisia'nın Floransa'da bulunduğu süre sanatsal açıdan son derece verimli geçecekti. Yarım kalan eğitimini tamamlama fırsatını bulup okuma yazmayı öğrendi. Şehrin sanat ortamında yeteneğini kanıtlamak için erkek ressamlardan daha fazla çalışarak tekniğini daha da geliştirdi. Sadece Medici ailesinin desteğini değil, şehrin diğer soylu ve zenginlerinden de pek çok sipariş aldı. bin altı yüz on altıda Michelangelo ve ilk sanat tarihçi Vasari'nin kurucularından olduğu o dönemlerde kültür ve sanat alanında dünyanın en prestijli kurumlarından olan Accademia del Disegno'ya üye olan ilk kadın olma başarısı gösterecekti. Kendisinden üç yıl önce bu loncaya üye olan son kişi Galileo Galilei'ydi. Floransa'da onunla ilk ilgilenen kişi ikinci Cosimo Medici'ydi. Saraydan sipariş almaya başlamıştı. Bu bir kadın ressamın sarayda iş alması açısından devrim niteliğindeydi ve Artemisia bununla yetinmeyecekti. Şimdi yeteneğini ve bu ünvanı hak ettiğini gösterme vakti gelmişti. Sanatçı daha önce pek çok defa ele alınmış İncil'den kanlı bir sahneyi resmetmeye karar verdi. Asurluların ünlü generali Holofernes, günümüzde Şekem olarak bilinen Samarya'nın dağlık bölgesinde Yizreel'den Kudüs'e giden yol üzerinde büyük bir şehir olan Berhulya'ya kuşatma altına almıştır. Hikayeye göre oldukça güzel bir dul olan Judith, Holofernes'in gönlünü cezbetmiş ve kuşatma sırasında özel izin almadan Holofernes'in çadırına dilediğinde girip çıkabilme imtiyazı edinmişti. Bir gece hizmetçisiyle yine generalin çadırına giden Judith, generali içkiyle sarhoş edip baygın hale getirir. Ardından kılıç ile başını kesip bir sepet içerisine koyar ve çadırdan kaçar. Bu sayede Beryula şehrinin kuşatması kırılarak şehir kurtulacaktır. Bu hikaye daha önce pek çok sanatçı tarafından ele alınmıştı. En meşhurlarından birini Caravaggio'da resmetmişti. O döneme kadar bu konuyu ele alan en etkili kompozisyonun Caravaggio imzası taşıdığı düşünülüyordu. Ne var ki tarihler bin altı yüz yirmiyi gösterdiğinde sıra dışı bir eser Caravaggio'nun şiddetini bile gölgede bırakacaktı. Erkek hegemonyası ile mücadele eden ve bir varoluş savaşı veren genç bir kadının fırçasından çıkan Judith ve Holofernes'e bakınız bir de. İşte burada iki kadının tüm gücüyle bir adamın boğazını kesişini görüyoruz. Bu yalnızca bir İncil sahnesi değil. Bu Artemisia'nın hafızasına kazınan bir anın rövanşıdır. Judith onun iç sesi, Holofernes ise tüm hayatı boyunca karşılaştığı erkek şiddetidir. Judith'in kol kasları, ellerinin kararlılığı, gözlerindeki soğuk odaklanma. Bu bir kadının savunmasız olmadığına dair açık bir manifestodur. Bu tablo kadın bedeninin artık bir nesne değil, bir faile, bir özneye dönüştüğünü ilan edecektir. Ve burada çok önemli bir şey daha var. Bu tablonun erkek ressamlar tarafından çizilmiş versiyonlarında Judith hep narin, tedirgin, güzel görünümlüdür. Hiçbiri bu suçu işlemekte istekli değil gibidirler. Ama Artemisia'nın Judith'i güçlü, ter içinde ve kana bulanmıştır. Çünkü o estetik değil, hakikati arıyordur. Tüm kudretiyle sanki kurbanlık bir boğayı yere serip boğazlar gibi histerik bir arzu ile elleriyle ölümü getiren bir kadının yüzündeki saklı kalmış arzu görülmektedir. Bir eliyle sakallarına yapışan elleri adamın yüzünü yatağa bastırırken diğer eliyle generalin kılıcını gırtlağına dayamış ve aşağı doğru bastırmaya başlamıştır. Kadının kılıç tutan eli çelik ve et arasındaki keskin tezatlığı vurgulamaktadır. Hizmetçisi Abra tıpkı Judith gibi bu kanlı eğlenceye katılmış ve güçlü rakibinin üzerinde kusursuz bir kontrol sağlamıştır. Her iki kadın figürünün de yüzünde hiçbir tiksinti ya da acıma ifadesi taşımadığı gayet açıktır. Bir zamanlar Artemisia'nın bedeni de zorla zapt edildiğinde kimse ona acımamıştır. Eser tepeden tırnağa bir bedenin istila edilişini göstermektedir. Judith'in kılıcı yalnızca General Holofernes'in başını bedeninden ayırmakla kalmaz. Artemisia'nın hatırlamak istemediği geçmişi ve benliğini de birbirinden kesip ayırmaktadır. Eserin şiddeti öylesine görülmemiş seviyededir ki eseri ikinci Cosimo Medici satın almış ve yıllarca hiç kimseye göstermeyerek bir depoda muhafaza etmiştir. Hiç kimse böylesi bir görüntüye bakmaya hazır olamazdı. Meslek hayatındaki parlak başarılarına rağmen evliliği bir hayli sorunludur. Yeteneksiz bir ressam olan kocası zamanla eşinin tablolarının pazarlamasını üstlenir. Ama Artemisia'nın emeğiyle kazandığı paraları lüks ve kumar düşkünlüğü yüzünden sorumsuzca harcaması evliliklerini çıkmaza sokar. Sonunda kocası kanunsuz bir işe karışacak ve bir daha dönmemek üzere ortadan kaybolacaktır. Artemisia artık bütünüyle kendi ayakları üzerine durabilecek duruma gelmiştir.
Ömrünün geri kalan kısmında her gittiği yerde kayıtlara aile reisi olarak geçecektir. O, yaşayan en ünlü barok ressamlarından biridir artık. Artemisia büyük destekçisi olan ikinci. Cosimo Medici'nin ölümüyle borçları artınca alacaklılar tarafından kuşatılmaya başladı. bin altı yüz yirmide Roma'ya dönmeye karar verdiğinde artık şöhretli bir sanatçı haline gelmiştir. Bir süre Roma'da çalışmalarını sürdürdükten sonra Napoli'ye taşınmaya karar verecektir. Ne var ki uzak diyarlardaki babasının bir mektubu onu Londra yollarına düşürecektir. Uzun süredir görmediği babası ile artık eşit bir sanatçı olarak karşılaşacaktır. Babası bazı resim projelerinde onun yardımına ihtiyaç duymaktaydı ve Artemisia hiç düşünmeden yollara düştü. Londra'ya gidişinde baba kız birlikte çalışmaya başladılar. En bilinen işbirlikleri Greenwich Sarayı'ndaki tavan süslemeleri oldu. Artemisia burada mitolojik kadın figürleri çizdi. Özellikle Aurora yani şafak tanrıçasının tasviri onun göklere uzanan yeniden doğuşunu simgeler gibidir. Ancak bu dönem duygusal anlamda sakindi denemez. İkisi de ressamdı. İkisi de karanlık gölgeleri, dramatik ışıkları ustalıkla kullanıyordu. Ancak artık Artemisia babasının gölgesinde kalacak bir çırak değildi. Orazio yaşlanıyordu. Parmakları titriyor, işleri yavaş ilerliyordu. Artemisia ise hala dinç, hala tutkuluydu. Bu durum aralarındaki ilişkiyi gerginleştirmeye başladı. Orazio Gentileschi bin altı yüz otuz dokuzda hayatını kaybetti. Artemisia bu ölümle yalnızca babasını değil, aynı zamanda geçmişiyle kurduğu karmaşık bir bağı da yitirmiş oldu. Babası onu koruyamamıştı. Ama Artemisia o mirası kendine göre dönüştürmüştü. Artık kendi adı vardı, kendi eserleri, kendi dramı yaşayacaktı. Orazio'nun ölümünden sonra Artemisia bir süre daha İngiltere'de kaldı. Saraydan siparişler almaya devam etti. Ama içindeki sızının ve özlemin adresi artık başka bir yerdeydi. Ve böylece bin altı yüz kırklara geldiğimizde Artemisia İtalya'ya dönme kararı aldı. Ama artık döndüğü yer bir başlangıç noktası değil, bir zafer turunun son durağı olacaktı. Geçmişi Artemisia'nın sanatının peşini bırakmamaya da kararlıydı. Lucretia, güzel ve alçak gönüllü olduğu bilinen bir Romalı kadın kahramandı. Livy'nin Roma Tarihi adlı kitabında yazdığı hikayeye göre kocası Collatinus onun için çok iyi insan olduğunu düşünüyordu. Kocasıyla akraba olan Romalı bir soylu olan Sextus Tarquinius tarafından cinsel saldırıya uğradı. Onu durdurmaya çalışsa da onu öldürmekle ve vücudunu toplum içinde kötü göstermekle tehdit etti. Utanma riskini göz önünde bulundurarak onun cinsel taleplerine boyun eğdi. Ancak kendini öldürmeden önce kocasına ve babasına saldırıyı anlattı. Bunu yaparak Roma inançlarına göre onurunu ve iyiliğini korumuş oldu. Kendini öldürme kararı Etrüsk monarşisini deviren ve Roma Cumhuriyeti'ni başlatan bir isyana yol açacaktı.
Artemisia'nın resimlerinin çoğunda baskın karakterler hep kadındır. Kendi varlıklarını korumak adına ellerine kılıcı almaktan çekinmeyen oldukça kudretli ve güçlü varlıklardır. Öyle ki bin dokuz yüz on altı tarihli bir araştırma makalesinde Artemisia Gentileschi'nin yaklaşık elli yedi eserinin kırk dokuzunda kadınları kahraman veya erkekle eşit olarak gösterdiği belirtilmiştir. Eserindeki karakterler tipik kadınsı duyarlılık, utangaçlık ve zayıflık özelliklerine kasıtlı olarak sahip değillerdi. Bunun yerine cesur, asi ve güçlüydüler. Artemisia Gentileschi İngiltere'den İtalya'ya döndüğünde artık yalnız bir kız çocuğu, bir mağdur ya da sadece bir ressam değildi. O kendi bedeninden bir mit yaratmış, acıyı tuvalin üstüne dökmüş, kadınlığı bir ceza değil, bir güç olarak resmetmiş bir sanatçıydı. Ve son durağı Napoli'ydi. Napoli on yedinci yüzyılda kaotik, gürültülü, tehlikeli ama aynı zamanda sanatla yaşayan bir şehirdi. Caravaggio yanlısı sanatçıların gölgeleri hala duvarlardaydı. Barok'un dramatik estetiği kiliselerin karanlık koridorlarında yankılanıyordu ve Artemisia tam da bu kargaşanın ortasına yerleşti. Burada hem öğretmenlik yaptı hem de eserler üretti. Özellikle Napoli aristokrasisi arasında hayranları artmaya başlayacaktı. Siparişler aldı, atölyesini büyüttü. Bu kez resmettiği kadınlar artık yalnızca acıyla savaşmıyor, aynı zamanda bilgelik, zarafet ve iradeyi de temsil ediyordu. Bu dönem sanatındaki psikolojik derinliğin en yoğun hissedildiği yıllardır. Ve sonrasında büyük bir sessizlik çökecekti. bin altı yüz elli üçten sonra Artemisia'ya dair belgeler susmaya başlar. Ölüm tarihi kesin olarak bilinmez. Bazı kaynaklar bin altı yüz elli üçte Napoli'de vebadan öldüğünü söyler. Bazıları ise onun unutulmuş bir yıldız gibi gözden kaybolduğunu ima eder. Ama biliyoruz ki o yıllarda hala çalışıyordu. Çünkü kızı Prudenzia onun yanında atölyede yer almış, muhtemelen fırçayı eline almıştı. Artemisia Gentileschi öldüğünde adı bir kenara not edildi. Ama erkek meslektaşları gibi ölümsüzleştirilmedi. Eserleri karıştırıldı, başka ressamlara atfedildi. Kimliği giderek tarihten silinmeye başladı. Onu bir kadından beklenmeyecek kadar yetenekli bulanlar hala başarısını Caravaggio'ya ya da babasına bağlamaya çalıştı. Ama zaman geçtikçe tuvallerdeki haykırışlar sessizliği deldi. Feminist sanat tarihçileri yirminci yüzyılın sonlarında Artemisia'nın hikayesini yeniden yazmaya başladılar. Bugün onun adı artık yalnızca kadın ressam başlığında değil, barok sanatının en kudretli sanatçılarından biri olarak geçmektedir. iki bin yirmi yılında Artemisia'nın eserleri Londra'daki National Gallery'de büyük bir retroperspektifle sergilendi ve bir zamanlar onun adını duymak bile istemeyen o saray bu kez kapılarını ona saygıyla açtı. Artemisia Gentileschi yalnızca bir ressam değildi.
O, tarih boyunca susturulmuş kadınların sesi oldu. Ruhu parmak uçlarından fırçaya aktı. Fırçası ise yüzyılları aşarak bize ulaşmıştır. Onun resmi sadece bir hikayeyi anlatmaz. O, hayatta kalmanın ve var olmanın da ta kendisidir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Renklerle ve sanatla kalın.